Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Hermann Hesse hakkında konuşacağım ve Hermann Hesse'nin Boncuk Oyunu adlı kitabını sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben kitabı İngilizce okumuştum. O yüzden bazı terimler benim kafamda şu an İngilizce yer alıyor. Ancak onları size Türkçe'ye çevirerek söylemeye çalışacağım. Aslında İngilizce okumak için çok doğru bir kitap olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ana dilimde, Türkçe'de bile okusaydım muhtemelen anlamam benim için yine çok zor olacaktı. Çünkü oldukça felsefi bir kitap. Biraz mistik, Hesse'nin her zamanki aslında dili böyle mistik ögeleri felsefi bir içerikle size zengin bir şekilde sunuyor. Bazen bazı kısımlarda bırakmayı bile düşündüğüm oldu ama daha öncesinde Hesse'den Bozkır Kurdu adlı kitabını da okumuştum. Ve tesadüf eseri onu da İngilizce <laughs> okumuştum. O yüzden yine zor bir okumaydı. Ve e, o kitabı okuduktan sonra çok farklı bir şey okuduğumu hissetmiş ve gerçekten kendimi entelektüel olarak doymuş hissetmiştim. Aynı şekilde bu yüzden e, Boncuk Oyunu adlı kitabı da e, yarım bırakmayarak hepsini okumak için gayret ettim ve bitirdim. E, biraz size aslında Hermann Hesse'den bahsetmek istiyorum. Hesse Alman asıllı ancak ailesi böyle oldukça farklı kökenlerden gelen bir yazar. O yüzden fazlasıyla Doğu mistisizmi, Doğu felsefesi, Çin felsefesi, Hindistan'dan etkilenmiş bir psikolojik bir yapısı var. Ve bu kesinlikle yazdığı yazılara direkt olarak yansıyan bir şey. Hatta dedesi sanırsam Hristiyan misyonerliği için Hindistan'a gitmiş ve uzun yıllar orada bulunmuş. Anne tarafından İsviçreli, babası ise Alman kökenli. Bu yüzden Hesse de bu dede tarafından gelen Hint ve bu Budist felsefelerden oldukça etkilenmiş ve kitaplarında her zaman bu tarz mistik ögelere de rastlayabiliyorsunuz. Bu kitap onun aslında e, ustalık eseri çünkü yazması on yıl sürmüş ve yazdığı son e, noveli, e, son romanı ve e, bin dokuz yüz otuz bir yılında İsviçre'de yayınlanıyor. E, Almanya'da yayınlamak istiyor ancak e, yayın evi dostu olmasına rağmen, yayın evi, yayın evinin sahibi dostu olmasına rağmen Almanya'da yayınlanmıyor. Çünkü Nazi Almanya'sında basılacak ve onun düşüncelerinin e, bu Nazi Almanya'sının düşünce yapısıyla ters düştüğünü e, düşünüyorlar. Ve kendisi en sonunda İsviçre'de bastırıyor. Hatta söylenene göre e, bu İsviçre'deki baskıdan dört beş adet Almanya'ya gizli bir şekilde gidip orada insanların arasında elden ele bu kitap ulaştırılmış ve e, okuyucu tarafından da oldukça beğenilmiş. Çünkü gerçekten ben de okurken aynı şeyi hissettim. Çok farklı bir şey okuduğunuzu hissediyorsunuz. O yüzden e, bu kadar farklı bir kurgusu olması sebebiyle iki bin yirmi dört yılında okuyan bir insan da aynı bin dokuz yüz kırk yılındaki biri gibi e, aynı şekilde şaşırabiliyor. Yani bu kadar e, farklı bir kurguyu yazmayı başarmış Hesse. Kitap ilk çıktığında Magister Ludi adlı isimle basılıyor ve bu isim bir karmaşıklığa sebep olduğu gerekçesiyle daha sonrasında ismini Boncuk Oyunu olarak değiştirip tekrardan öyle basılmaya devam ediliyor.
E, Alman edebiyatında Bildungsroman adlı bir e, biyografik yazım şekli var ve eğer kitabın ismi Magister Ludi olarak kalsaydı bu kitabın sadece bir insanın hayatı üzerine, e, hayatını kapsayan bir kitap olacağı yanlış anlaşılması olur diye daha sonrasından sadece bir e, oyunu, bir olguyu anlatıyormuş gibi durması açısından Boncuk Oyunu olarak devam ediyor ki ben de bu ismi e, daha uygun buldum. Ancak kitabın başlangıcında bu şekilde The Glass Bead Game, Magister Ludi parantez içerisinde de verilmiş eski ismi olarak. Ben kitabın aslında bir biyografi parodisi olduğunu düşünüyorum. Bu da kitabı aslında e, farklı yapan şey. Gerçekten bir e, siyasi bir figürün hayat hikayesini okuyorsunuz. Ancak farklı bir zamanda geçiyor, farklı bir ortamda geçiyor. E, küçük ipucular var, nerede olabildiğini anlayabildiğimiz. Örneğin Avrupa kıtasına geçtiğini düşünüyoruz veya yirmi beşinci yüzyılda gelecekte olan e, bir hikaye olduğunu düşünüyoruz. Ancak tam olarak e, her şey e, açıklığa kavuşturulmuş değil. Bu yüzden bunun bir ben e, parodi biyografi olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten e, tarihsel bir e, kişiliğin hayat hikayesi anlatılırmış gibi bize burada bir biyografi sunuluyor. Ve kitap son olarak bin dokuz yüz kırk altıda Nobel Ödülü alarak e, zirveyi tamamlıyor. Kitabımızın anlatıcısı e, hikayenin yirmi üç, yirmi üçüncü yüzyıl, yirmi beşinci yüzyıl e, gibi o dönemde geçen, e, insanlığın Föyonist çağ denen bir e, karanlık bir çağ geçirdikten sonra artık e, devletleri entelektüellik ve akıl yoluyla yürütme kararı aldıkları bir çağda geçiyor. O yüzden e, gelecekte oldukça entelektüel insanların devlet yönetmeye başladıkları bir e, ütopyanın içerisindeyiz. Bu Föyonistik çağ on dokuzuncu ve yirminci yüzyılları kapsıyor ve bu çağlardaki e, insanların tamamen e, ırkçılıkları ve yaptıkları savaş, savaşlar sonucu insanlığın ahlaki bir çökmeye girdiği ve bu ahlaki çökme sonucu da e, devletlerin ve insanların, e, bütün insan insanoğlunun olumsuz etkilenmelerini bize e, sunuyor. Ve daha sonrasında biz bu ütopyayı okumaya başlıyoruz. E, kitabımız Kastalya denen bir e, Orta Avrupa ülkesinde geçiyor ve Kastalya e, tamamen ekonomik ve teknolojik e, şeylerden sıyrılmış, kendisini akılla yöneten, entelektüellikle yöneten bir e, ülke ve Boncuk Oyunu denen bir oyun var. Zaten ülkenin iki adet misyonu var. En önemli şey onlar için. Ee, ilk önce insanları eğitmek, kendilerine ait farklı ve e, yüksek kalitede eğitim veren okulları var. Ve bir, bir diğer misyonu ise bu okullardan mezun olarak olan insanların e, Boncuk Oyunu oyuncusu olarak ve hatta bu oyunun içerisindeki hiyerarşinin içerisinde e, tarikat düzeni deniliyor sanırsam Türkçe çevirisinde. Bu tarikat düzeni içinde kendilerine bir yer bularak e, devletin yönetimine katkı sağlamak. Kastalya'da Walsall adı verilen çok iyi eğitim veren bir okulumuz var. Biz de kitabın başlangıçlarında biraz bu ülke ve sistemini öğreniyoruz. Daha sonrasında okul sistemine ve Joseph Knecht adlı bir başrolümüz var. Bu baş kahramanın başından geçen eğitim süreçleri ve Hayat hikayesini okuyoruz ve bunu en baştan onun eğitiminin başından ona eşlik ederek yapıyoruz. E, Joseph çok nitelikli bir öğrenci ve daha e, lise çağında yanlış hatırlamıyorsam e, danışmanı tarafından danışmanının e, gözüne giriyor ve danışmanı ona e, bir boncuk oyuncusu olarak e, eğitim görmesi gerektiğini ve e, bu yolda ona destek olacağını, o tarz e, konuşmalar yapıyor ve Joseph Knecht resmen bu eğitimi almaya başlıyor. Boncuk Oyunu yani e, kitabın resmen ismi olan şey aslında kitapta oldukça soyut ve e, flu bir şekilde anlatılıyor. Siz hiçbir zaman Boncuk Oyunu'nun ne tür bir oyun olduğunu anlayamıyorsunuz. Sadece e, yüksek müzikoloji, matematik ve e, kültürel tarih bilgisiyle oynanılan bir oyun. Buradaki kültürel tarih kısmını e, yazar bana kalırsa altını çize çize söylüyor. Çünkü e, bir bölümde oldukça ermiş bir insanla konuşma yapıyor e, Joseph Knecht. Ve o ermiş insan Joseph'e diyor ki e, bizim için devletlerin tarihi e, anlamsızdır. Çünkü bu tarihler manipüle edilmiştir. E, tamamen insanlar kendi ırklarını öne çıkarma arzusuyla ve bu bencillikle bu tarihi kitapları yazmışlardır. E, o yüzden biz diyor insanlık tarihini önemsemeyiz. Bizim için önemli olan tek yegane şey kültürel tarihtir diyor. Ve burada kültürel tarihi öne çıkararak da e, müzik tarihini, edebi tarihi, bu tip e, entelektüel birikimlerle ülkenin yönetilmesi gerektiğini anlatıyor. Yine beni kitapta, kitabın başlarında çok etkileyen bir bölüm vardı. O da e, biz Kastalya'da yöneticilerimizi ne kadar okul okuduğuyla, ne kadar kitap okuduğuyla e, seçmeyiz diyor. Bu kitapları ve bu bitirdiği okulları, bu bilgileri kafasındaki e, filtreden geçirip ne tür o bilgiyi kullandığıyla ilgileniriz ve bizim için önemli olan da yönetici seçiminde budur diyor. Gerçekten de bu bakış açısı e, sizi bu Kastalya'nın ütopik e, akılla yönetilen kafasına sokuyor ve siz daha da kitabın içerisine bu tarz e, düşüncelerle girmiş oluyorsunuz. E, biz kitapta Joseph Knecht'in bu e, gençlik çağını okurken daha sonrasında dışarıdaki başka bir ülkeden, dış dünyadan diye tabir edilen bir yer, dış dünyadan gelen Plinio de Signore adlı bir misafir öğrenci oluyor Waldzell okuluna. Ve Plinio ve Joseph arasında bazı konuşmalar oluyor bu dünya düzeninin eleştirisi olarak. Ve Plinio dış dünyadan gelen bir misafir öğrenci olarak kendi gözlemini söylüyor ve diyor ki Kastalya tamamen fil dişinden yapılmış bir kale ve burada kullandığınız entelektüel yapının dünyanın gerçek problemlerine hiçbir şekilde çözümü yok diyor. Yani onları aslında böyle kendilerini bir şey sanan entelektüel insanlar olarak görüyor ve bu düşünce yapısının gerçek dışı olduğunu söylüyor.
Burada tamamen parantez içinde kendi fikrimi söylemek istiyorum. Ben e, Hermann Hesse'nin kesinlikle bulunduğu e, ülke ve o anki buhran yıllarından, savaş psikolojisinden dolayı bu psikolojiye sahip olduğu için e, entelektüel, entelektüelliğe bakış açısının da e, bu şekilde değiştiğini düşünüyorum. Çünkü e, şahsen ben Kastalya gibi entelektüellikle yönetilen, tamamen akıla dayalı bir yerde yaşamak isterdim. Ne yazık ki bu bir ütopya ve dünyanın hiçbir yerinde mümkün değil. E, şu an için, günümüz için ama belki yirmi beşinci yüzyılda neden <laughs> olmasın. E, ben tamamen bu fikre katılıyorum ama dediğim gibi Hermann Hesse'nin o anki e, psikolojik sava- tamamen savaş psikolojisinden kaynaklı olarak bu fikri e, biraz Plinio de Signori karakterini sanki kendisiyle özdeştirerek mi yazdı diye düşünmedim değil. E, tamamen bu benim kendi e, okuyucu olarak yorumumdu. Burada Plinio'nun başka bir düşüncesi ise Batı ve Doğu arasındaki dünya arasında dünya koşulları olarak ne kadar haksızlıklar olduğunu da bence anlatmak istiyordu. Bu açıdan bana e, Voltaire'in Candide adlı kitabını da anlattı. Burada da yazarımız e, batıdan doğuya bir yolculuk e, yolculuğa çıkıyordu ve bu yolculuk sonucunda aslında e, doğuda gördüğü şeylerle yaşamın anlamını biraz daha anlamaya başlıyordu oradaki olumsuzluklarla. Bu da yine e, aynı konsept değil ama bana hatırlatan bir kitap oldu. Belki aynı e, düşünce yapısına yakın diyebilirim. O yüzden bunu da okumadıysanız bence Voltaire'e de bir bakabilirsiniz. Yine Boncuk Oyunu'nda çok beğendiğim bir noktada e, Elder Brother, daha böyle ermiş bir e, abisi var. Ermiş bir amca diyelim. Ona ziyareti oluyor Joseph'in ve aslında Boncuk Oyunu oyuncularının dışarıya çıkması yasak. Yani Kastalya içerisinde bulunmaları gerekiyor. Ancak kendisini bulmak için ve kendi iç dünyasına yaptığı yolculukta biraz daha izole olacak şekilde meditatif bir yer olan Bamboo Grove'a gidiyor. Bambudan bir alan, bir ev. Ve orada Elder Brother'la bazı e, konuşmaları oluyor. Yine burada bu dediğim biz e, insanlık tarihini önemsemeyiz, kültürel tarih vesaire o konuşma geçiyor. Ve gerçekten o partı çok beğenmiştim. Çok mistik, çok e, sihirli bir ortamdı benim için ve konuşmaları da gerçekten okumaya değerdi. O yüzden kitapta genel itibariyle zorlandığınız yerler olsa bile bence bazı partlardaki gerçekten e, okumanızın çok özel olduğunu düşünüyorum. O yüzden kesinlikle şans vermelisiniz. Yine kitapta çok beğendiğim bir nokta Joseph Knecht'in e, eğitimi sırasında yazması gereken üç tane yazı bulunuyor. Bu yazılarda İngilizce baskıda üç yaşam diye Three Lives olarak yazılmıştı. Sanırsam Türkçesinde de öyle.
Okulda okurken kendisini üç farklı zaman döneminde ve yine kendisi olacak şekilde ancak daha farklı bir kurgunun içerisinde yazması gerekiyor. Ve bu üç yaşamda kitabın sonuna eklenmişti. Hatta kitap anlatıcısı bunu aslında bir biyografi olarak kitaba başlıyor ve biyografi olarak anlatıyor Joseph'in hayatını ve daha sonrasında okulda yazdığı şiirleri, bazı yazıları ve bu üç yaşam adlı Joseph'in projelerini ekliyor. O yüzden kitap böyle gittikçe daha da parodi bir biyografiye dönüyor ve o üç yaşamda Doğu felsefesiyle ilgili bazı hikayeler vardı. Daha mistik, meditatif, spiritüel hikayelerdi bunlar. Ve daha sonrasında e, araştırmalarım sonucu öğrendim ki aslında bu e, Jung'un e, psikoanalitik yaklaşımındaki e, dört psişik özelliği e, temsil ediyormuş. Bunlar duyu, sezgi, düşünme ve duygu ve e, buradaki aslında düşünme hikayesi ilk partta, uzun partta okuduğumuz Joseph Knecht'in hayat hikayesi ve daha sonrasında duyu, sezgi ve duyguyu da bu diğer üç hikayeye yedirilmiş bir şekilde e, okuyoruz. O yüzden bu noktada da Hermann Hesse'nin yaptığı e, oldukça başarılı bir edebi şölendi bana kalırsa. Burada bence Hermann Hesse'nin psikoanalitikçi olarak Jung'u seçmesinin de e, anlaşılmayacak çok bir tarafı yok. Çünkü yine Jung da spiritüalizm ve mistik e, düşünceleri olan bir e, psikolog. O yüzden e, muhtemelen onunla benzer bir e, ekolden geldiği için. Bence kitaptaki önemli e, felsefi sorulardan biri şuydu. Gerçekten entelektüelliğimiz bizi yaşamın sorunlarından e, kaçırıyor mu? Veya ben entelektüel olunca yaşamımdaki birçok sorun e, çözülüyor mu? Yani bu entelektüel bilgimi yaşamımdaki sorunları çözmek için kullanabiliyor muyum? E, bu tarz bir düşünce bulutunda sizi bırakıyor ve bence kitabı bitirdiğinizde aslında siz de kendinizle e, bu konuda küçük bir tartışmaya <laughs> giriyorsunuz. Ve daha sonrasında kitabın ilerleyen kısımlarında Joseph Knecht'in de bu tarikata olan bağlılığını sorguladığı ve hatta görevinden istifa etmeye kadar giden bir takım olaylar yaşanıyor. Bundan sonrasında kurgusundan çok bahsetmek istemiyorum çünkü kitabın sonunu söylemiş olurum. Bu açıdan da yine entelektüellik ve yaşam, gerçek yaşamın sorunları arasında gidip geldiğiniz böyle bir e, kitap oluyor. Ben ilk başta kitabın e, Boncuk Oyunu adlı, hatta İngilizcesinde de game olduğu için acaba bir simülasyonda mı geçiyor gibi bir e, yanılsamaya düşmüştüm. Ancak e, sanırsam bin dokuz yüz kırkta okuyan e, okurlar öyle bir yanılsamaya düşmemiştir. Gayet de boncuklarla oynanan bir oyun olarak düşünmüştür. Bilmiyorum benim gibi bu konuda e, yanılgıya düşen oldu mu? Daha sonrası tabii ki bu oyunun somut bir şekilde anlatılmadığını, sadece düşünce yoluyla oynanan bir oyun olduğunu görüyoruz. Sanırsam yakın bir zamanda bu oyunu bilgisayarlaştırarak bir oyuna çevirmeye çalışmış bir grup yazılımcı.
O konu hakkında da e, merak ediyorsanız araştırma yapabilirsiniz. Bir de son olarak eklemek istiyorum ki Hermann Hesse bu kitaba ilk başladığı zaman aslında o sondaki üç yaşamı yazmış. Farklı şekillerde reenkarne olmuş bir karakter yazmak istemiş. Yani kitabı ilk yazmaya başladığındaki e, kıvılcım ve kafasına gelen fikir buymuş. Reenkarne olmuş, farklı biçimlerde hayatı olan bir karakter. Ancak bunu e, daha sonrasında üç hikayeye indirgeyip kitabın arkasına eklemiş ve Boncuk Oyunu'nun kendisini, Joseph Knecht'in bu yönetici olarak hikayesini, biyografisini yazmaya başlamış. Daha sonrasında yine küçük bir ekleme. Hermann Hesse'nin gerçek, bu sefer gerçek bir biyografi. Hermann Hesse'nin Bernhard Seller tarafından yazılmış bir biyografisi var. Bernhard Seller da yine Alman edebiyatı konusunda oldukça usta ve sanırsam profesör olan bir isim. O yüzden tamamen akademik bir çalışma gibi okudum ben bunu. Burada Boncuk Oyunu, Doğuya Yolculuk ve Boncuk Oyunu diye bir part var kitabın içerisinde. Burada bir arkadaşına Hermann Hesse'nin yazdığı bir mektupta şöyle diyor: simgelerin ne anlama geldiğini hiç de bilmesi gerekmez okuyucunun. Okuyucu simgeleri açıklamaya kalkmayarak onları kendi dünyasından içeri koyvermeli ve anlamlarını yaşam benzetisi bakımından içerdikleri anlamı simgelerle birlikte yutup içine aktarmalıdır. O zaman bunların etkisi kendisi farkına varmadan sesini duyuracaktır. Yani her şeyi e, sembolik bir şekilde simgelerle size aktarıyor ve bu simgelerin gerçekten ne olduğunu kendisi e, açıklamaya kalkmıyor. Bunları sizin kendiniz düşünerek aslında sizi felsefi bir yolculuğa uğurlamış oluyor Hermann Hesse. Bu açıdan benim gerçekten çok beğendiğim bir yazar. Ve yine e, bu kitapta birazcık e, kendi hayatından da esintiler olduğunu düşünüyordum. Ve gerçekten de e, düşüncem doğru çıktı. Çünkü burada çocukluğunun geçtiği evi biraz tasvir eden bir e, kısa bir paragraf var. Onu okumak istiyorum. Kendisi e, ablası Adele şöyle yazmış. Evimizde dünyanın ışınları kesişiyordu birbiriyle. Bu evde ibadet ediliyor, İncil okunuyordu. Bilimsel incelemeler, araştırmalar yürütülüyor, Hint filolojisi üzerine çalışılıyor, bol bol kaliteli müzik çalınıp dinleniyordu. Buda'dan ve Lao Tse'den haberleri vardı bu evdekilerin. Ellerinde hasırdan örülmüş ya da deriden yapılmış acayip bavullar, konuşmalarında yabancı dillerin ahengi, giysilerinde yabancı diyarların ve dış ülkelerin soluğunu taşıyarak pek çok yerden konuklar geliyordu bu eve. Yoksullar burada yedirilip içiriliyor, burada şenlikler düzenleniyor, bilim ve masal dünyası kardeş kardeş burada yaşayıp gidiyordu. Belirgin olarak Alman ve Protestan damgası taşıyan bir dünyaydı bu. Ama bütün yeryüzü bu dünyadan bakınca görülebiliyor, bütün yeryüzüyle bu dünyada ilişki içinde yaşanabiliyordu. Birlik ve bütünlük içinde esenlikli ve sağlıklı bir dünyaydı ve en çarpıcı olan da zengindi bu dünya ve çok yönlüydü ama düzenliydi, titizlikle belirlenmiş merkez çevresinde yer alıyordu ve bizim de bu dünya hava ve güneş, yağmur ve rüzgar gibi bizimdi.
Ee, Burada ablasına yazdığı bu e, alıntıda da aslında kendi evinin içerisinde bile ne kadar e, internasyonel bir e, ortamda farklı kültürleri içeren, onların kesişimleri olan, Buda'dan, e, Lao Tse'den haberleri vardı bu evdekilerin. Onların e, felsefelerini Hint ve Çin felsefesinden okumalar yapıldığını anlıyoruz. Ve e, bu evin evin atmosferinin zengin e, bir dünyaya sahip olduğu ve çok yönlü olduğunu anlıyoruz. O yüzden e, aynı şekilde Boncuk Oyunu'nda da Hesse bize Batı-Doğu sentezli zengin bir dünya sunuyor ve bu kitaptan tamamen ne almak istediğimiz bence bizim kendimizde saklı. Bu yüzden ben Hermann Hesse'nin Boncuk Oyunu'nu hepinizin okuyup farklı felsefi dünyalara yolculuk yapmasını öneririm. İzlediğiniz için teşekkürler.